Herkese merhaba. Bugün sizinle Turkish Boy ve biz bugün kutu açılımı yapacağız. Evet, ben size görevleri göstermedim. Öbür bölümde ben 22'ye kadar yapmıştım. Şimdi ben komple bitirdim. Ve önce açacağımız yer kupa yoludur. Buradan başlayalım. 50 paramızı alamıyoruz. Büyük kutu. Bir şey çıkar mı? Çıkmaz. Sonra paralar. Sonra gel kutulara, küçük kutu. Çıkmaz. Lan niye çıkmıyor? Çok az karakterim var. Aa, çıktı. Ha? Nasıl çıkmıyor? Oha. Ha? Barley. Hah. Nasıl çıkmadı ona şaşırdım ya. Hadi. Evet, çıktı mı? Çıkmadı. Tüh. Yazık. Çıktı mı? Çıkmadı. Heh. Çok az karakterim var. Bir şey çıkmıyor. Aga be. Aha. Penny. Penny, Penny, Penny geldi. İnşallah mega kutulardan bari şansım olur. Aç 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 aç. Hiçbir şey. Neden ya? Aç. Evet. Hadi. Hadi. Şanssız hesap. Şansı yok bunun. Ya. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Bu ne? Aç aç çıkmıyor. Ya. Hadi küçük kutu. Bir şans ver. Vermedi. Büyük kutu. Heh. Geldi. Geldi. El Primo. El Primo geldi. Şimdi en önemli an. Mega kutu. İnşallah bir şey gelir. İnşallah. 6 yazdı. 6 yazdı. Ne çıkar? Jackie. Tüh. Jackie çok önemli değil de. Şimdi mega kutudan, mega kutudan, mega kutudan ne çıkar, ne çıkar lütfen. Lütfen. 6. Bir de 6.
Oha! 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 Romantik Fang geldi. Oha! Oha! <laughs> Şansa bak. Oha ya. İki tane daha mega kutumuz var. İnşallah onlardan da bir şey çıkar. Yani ben biliyorum Ender çıkacağını da. Hadi neyse. 6. 6 yazdı. Rosa geldi. Ay, Enderler bitti. Şimdi gelelim bu tarafa. Bir tane bir kod yazmam istiyorum. Aurum diye. Arkadaşlarım öyle söylüyordu. Aurum yazınca güzel bir şey çıkıyordu. Hadi. 6. 6 yazdı. Daryl geldi. Oy, bence güzeldi. Üf, 7 karakter çıkarttık. Fang. Sonra Jackie. Penny'yi de çıkardık. Daryl da geldi. Rosa da geldi. Barley geldi. El Primo geldi. Yani baya çok karakter geldi. Oh. Geliştir. Ben sanırım 7 seviye yaptım. Herkese altışar altışar seviye yapıyoruz. Ama Jessie yapamıyoruz. Üf. Ama Fang nasıl çıkar? Ben vallahi buna hem seviniyor hem de şaşırıyorum. Fang çıktı. Burada benim gerçek hesabımda 16.000'de orada da Fang'im yok ama burada çıktı. Şansa bak. Bence bu hesap çok şanslı. Fang çıktı. Bir maç atmak istiyorum gerçekten. Evet, bir maç atıyoruz. Üf. 1500 vuruyor. Bir de biraz geliştirdik ya. Bam bam bam. Güzel. Al şu kutuları. Bam. Güzel vuruyoruz ya.
Ben vallahi Frank'le hiç oynamadığım için geldim koçum. Ben Frank'le hiç oynamadığım için böyle biraz noob oynayabilirim. Başka nerede kaldı? Gel sen gel gel. Oba nereye? Benden kaçamazsın bu. Aha Jesse de son kişi. Tok tok. Üf, bence güzeldi. Çok iyi, bana Frank çıktı. Hala inanamıyorum. Ve Carl, Rico ile Carl kaldı. Şeyden. Süper Ender'lerden. Sonra destansı, gizemli, sonra efsanevi, romantikler. Onlar kalacak. Yani bu videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir kutu açılımı yaptık. Yani gördüğünüz gibi bayağı çok kutu açtık. Bu sizi eğlendirdiyse beni de eğlendirmiştir. Yani hoşça kalın.